Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün replika iPhone sekiz Plus inceliyoruz. Telefonu internet internetten aldım. Göründüğü gibi görünüşü yani aynı. Şöyle göstereyim size. Arkası böyle. Önden de böyle. Telefonumuzu açalım. Kutusu falan yok çünkü ben daha e, kullandım bunu daha önce, açtım falan. Yani dört ay falan oldu ben bu telefon bende. Şu an açılıyor. Evet arkadaşlar, açıldı telefonumuz. İlk ekranımız böyle. Şöyle görünüyor. Şarj yüzdesi yüzde yüz. Kamera net, netlemiyor. Netlemiyor kamera. Her neyse. Şöyle göstereyim telefonu. Görünüş tıpatıp aynı da. Peki ya özellikleri tıpatıp aynı mı? Şimdi onu inceleyeceğiz. Evet, şimdi hemen Home tuşuyla açmaya başlayalım telefonumuzu. Ellediğimiz an direkt açılıyor. Önümüze böyle bir ekran geliyor. Şimdilik menü de benziyor birazcık. Şurası eski iOS sürümü, yani yeni değil, eski. Şöyle daha yakın göstereyim size. Böyle görünüyor. Şimdi ayarlarına girelim. Yine önümüzde böyle bir ekran var. Yine benziyor. Ama böyle iCloud'a falan hiç girmiyor. Klavye, yani istediğiniz kadar yazın, ben de dedim, giremiyorsunuz. Boşuna yani. Burası yalan. Genele bakalım. <clears throat> Hakkında falan. iki yüz kırk yedi gigabayt diyor ama aslında iki yüz kırk yedi gigabayt falan değil. Belki sekiz gigabayt bile değil bu telefon. Şu özellik falan kasıyor birazcık. Başka ne var? Yani şimdilik fazla bir yani ayarlarından fazla bir şey yok. Yazılım güncellemeyi göstereyim. iOS on bir nokta üç, yani iOS on dört falan değil. Çok eski bir sürümde geliyor. iPhone beş, beş S'in bile altında bir sürüm. Şu menüye böyle geliyor. Buraya kadar telefon şu anda iyi görünüyor ama aslında hiç iyi bir telefon değil. Ekranı böyle.
Tuşlar falan çalışıyor. Kişiler falan. Yani sim kart koyulabiliyor buna. Şimdi bakın Siri'ye gidiyorum. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. İşte ilk şey. İlk hatadan başlıyoruz. Başka ne var? Ha, kamerasını göstereyim. Kamerası baya kötü yani, kasıyor falan. Şöyle yakınlaştırayım. Yani kötü çekiyor. Almanızı yani bu telefonu hiç önermem. Kesinlikle pişman olursunuz. Uygulama iniyor. Ama App Store'dan bir şey indiremiyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Mesela YouTube yazayım. Bu arada klavyesi de böyle. Yani orijinal e, şey klavyesi değil, iPhone klavyesi değil. Bir türlü yazamadık. Klavye çok kötü ya. Bu böyle kalıyor işte. Buradan yani hiçbir şey indiremiyorsunuz. Ve iki tane şey oluyor. Sekmesi oluyor. Peki soracaksınız e, uygulama nasıl iniyor o zaman App Store'dan inmiyorsa? Buraya saklamışlar şu Play Store'u. Ben bile zor buldum ilk aldığımda telefonu. Şuradan işte indiriyorsunuz. Google Play Store var. Yani iPhone'da Google Play Store var. Gören şaşırır yani. Ve yani bayağı burada kasıyor bakın. Kasıyor bayağı. İnmiyor. Böyle. Başka ne var gösterebileceğim size? Yani size kesinlikle önermiyorum bu telefonu almanızı. Ben, ben pişman oldum aldığıma. Hiç de memnun değilim. Şu anda satmaya çalışıyorum. Satamıyorum. Zararına bile satamıyorum yani. Flash'ını açayım. Şurası böyle açılıyor. Açılmıyor daha doğrusu. Flash'ını açtım böyle. Çok ışık da yapmıyor yani. Bir tane S altı getireyim onun şeyle. Bu S altının flash'ı, bu replika iPhone sekiz Plus'ın flash'ı. Aralarında çok fark var. Zaten belli oluyor. Bunu koyalım şimdilik buraya. Flash'ı böyle yani fazla iyi değil. Çok fazlasıyla eksiği var bu telefonun.
Oyun falan oynayabiliyor biliyorsunuz bu telefonla ama kasma falan oluyor yani illaki. Böyle yani ve çoğu şey İngilizce, yani Türkçe kelimeler de yok yani. İngilizce kelimeler falan da var. Bir dakika. Şu sesi koymuşlar bakın. Bu kapanma sesi var. Bu arada eğer alsanız bile bu telefonları sakın parmak izinizi koymayın. Size hemen gösteriyorum ne olduğunu. Parmak izi ekle diyorum. Şu anda parmak izimi ekliyorum. Devam et. Bu arada bu parmağımı ekliyorum ona göre. Devam et. Şimdi bir şifre ayarla. bir iki üç dört beş altı yapalım. Böyle şimdi bu. Ekrana gelelim. Duvar kağıdımız bile değişti yani. O kadar güzel bir telefon ki duvar kağıdımız kendiliğinden değişiyor arkadaşlar. Kameraya girmiyor, kasıyor falan. Buyur. Açılmıyor lan. Duvar kağıdı düzeldi. Şimdi basıyorum. Parola girin diyor bana. Parmak izi koymuştum. Bu parmağı okuttum. Açtı. Şimdi değiştirelim. Şu parmağımla açıyorum. Yine açtı. Orta parmağımla açıyorum. Yine açtı. Yani dediğim gibi şimdi ayak parmağımla bassam yine açacak bunu. Hiç güvenlik değil. Hatta şifreyi direkt kaldıracağım ben şimdi. Üst sekmesi var mıydı bunun? Var. Mesela ne yazayım? Zoom. Çıkıyor. Yani telefon bence hiç iyi değil. Almanızı hiç önermem. Görünüş için sakın alayım demeyin. Sonra pişman oluyorsunuz. Görünüşü böyle yani. Tıpatıp neredeyse aynı. Bu arada kamerada iki tane yok. Sadece biri çalışıyor diye içinde kamera yok diğerinin. Sallayınca ses bile çıkıyor yani telefondan. Böyle bir şey bakın. Tuş yok bu arada burada. Zar zor açıyorsunuz. Böyle yani. Mesela no sim yazıyor burada. İngilizce yazılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmıştık şifreyi. Bu da böyle bir incelemeydi arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.